Çocukluğundan beri koyunculuk yaptığını bildiren kırk iki yaşındaki Saadettin Ergider ilk defa beşiz doğuma şahit olduğunu söyledi. Koyunlarına çok iyi baktığını bildiren Ergider, "Çocukluğumdan beri koyunculuğun içindeyim. İlk defa beşiz doğuma şahit oldum. Milli piyango çıksa bu kadar sevinmezdim. Bu yıl bereket yılı. Şu ana kadar otuz yedi koyun doğurdu. Toplam doksana yakın kuzu oldu. Karagöz beşiz yavrularken diğerleri de ikiz, üçüz ve hatta dördüz doğuranlar oldu. Üçü dişi olan beşizlere ve Karagöz'e çok iyi bakıyorum" dedi.
Hiç ikiz oldu ama beşiz olmadı. İlk kez yakaladık beşizi. Artı beşizden şey e, yirmi yedi yirmi sekiz koyunum doğdu. seksen doksan kuzum var. E, ve inşallah belki daha ileriki günlerde daha güzel olma bekliyorum. E, yıl kurak ama yemle falan bakmaya çalışıyorum bunlara. E, diyelim daha da doğacağım var. İleriki günlerde nasıl olur bilmiyorum. Ama çok zorlanıyorum bunlara bakmakta. Ee, inşallah bu, bu kurak ayı da atlatırız, yağmurlu günleri yakalarız, rahatlarız.
Veteriner hekim Uğur Tarhal, koyunlarda beşiz doğum nadir görülür. Beşizler iyi bakımın sonucudur. Bütün hayvan sahiplerinin veterinerlerle işbirliği yapmalarını istiyorum dedi.
Diğer üreticilerimiz de bu örnek alarak hayvanlara iyi baktıkları takdirlerde daha yüksek verimler, bu tür e, iyi doğumlar, hatta e, senede iki doğum olayı gerçekleştirerek sürülerimize çok daha iyi verimler alabiliriz.